Hepinize selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Levri ile Lawrie 850 kupa yaptım. Şimdi yapacağım son maç ve 49.000 kupada oldum. Dün oldum ama videosunu çekmedim. <clears throat> Şimdi bu son maçımız hep birlikte gireceğiz. Güzel bir takımım olsaydı 50.000'e çok hızlı kasardım. Aksi takdirde de yine iyi bir takımım olsaydı. Şu yeni çıkan karakterler full buff'lılar. Yani çok iyiler. İstersen Ender gelsin, göreceksin efsaneviden daha iyi. Hasar filan veriyorlar. 1000-1250'ye kasardım. Ya, ah vallahi yakalandım son anda. Neyse neyse. Bu arada Levri de birine vuruyorsa yine de ultim azar azar doluyor. Lan lan. Ah. Size bir tane iki tane daha vursaydım bitmişti. Şöyle ultimin dolmasını istiyorum. Tamam, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Al sana. Tamam neyse. Zaten o Edgar işi bitirdi aman. Her şey benim omzumda yine. Yine yıldız oyuncu benim. Bu arada ustalığı görüyorsunuz. Bu iki kat ustalık çok iyi. Keşke her ayda bir kez filan gelseydi. Neyse. Tamam. Şu kredileri de almayacağım. Zaten karakterler ne yapacağım? Şöyle random bir maç daha gireceğim. Konuşurken bazen oyunu dürüst oynayamıyorum. O yüzden oyuna fokuslanmalıyız. Hadi bakalım.
Lan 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 lan. O Dynamite öldü zaten. Diğeri de ölecek. Aynen. Aferin size. Ben gidiyorum Allah. Ben ultimi aldım, gidiyorum. Zaten bitti. Bitti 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 bitti. Bitti bitti. Aynen bebeğim.
Got a ticket to win, and I'm checking in!
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Zaten montajlamayacağım, hiçbir şey yapmayacağım, editlemeyeceğim. Şimdi yükleyeceğim videoyu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Güzel yorumlar atın. Bir de bilmiyorum, bir 900 kupa yapmaya çalışacağım bunu. Eğer yaparsam 1000 kupaya kadar gidebilir miyim? Random şekilde filan gideceğim.